Merhaba çocuklar. Dersimiz 4. sınıf Türkçe. 1. tema okuma kültürü. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı ders kitabı, kitabın büyüsü konusunu hep birlikte işleyelim. Hazırlık çalışmalarına bakalım önce. Hazırlık çalışmalarında ne diyor? Sizce niçin kitap okumalıyız? Bunu düşünmeniz ve bu konudaki fikirlerinizi öğretmeniniz sorduğunda sınıfta güzel bir konuşma şekli ile arkadaşlarınıza ve öğretmeninize anlatmalısınız. Ben kendi fikrimi kısaca söyleyeyim. Önce bilgilerimizi arttırmak için, vaktimizi güzel bir şekilde değerlendirmek için, eğlenmek için, sıkılmamak için, merak ettiğimiz konularda bilgilerimizi arttırmak için kitap okuyabiliriz. Okuduğunuz hangi kitapları arkadaşınıza tavsiye edersiniz? Okumaktan hoşlandığınız, içindeki bilgileri öğrendiğiniz için mutlu olduğunuz kitaplar varsa bunları arkadaşlarınızın da faydalanması için tavsiye edebilirsiniz. Önce şiirimizi okuyalım, sonra da etkinliklerini hep birlikte yapalım. Şiirimizi okumadan önce görseline bir bakalım. Burada uzun saçlı bir kız, Rapunzel, Hansel Gretel, Keloğlan, bir kule, şato. Arkada güneş farklı bir renkle çizilmiş. Şurada bir cadı. Burada da gökyüzüne bakıp sanırım okuduğu kitaplarla ilgili hayallere dalmış bir kız çocuğu var. Kitabın büyüsü. Can sıkıntısı sobeleyemez kimseyi, içine saklanınca bir kitabın. Çünkü bir kitabın içine bakmak hiç aklına gelmez sıkıntının. İster bir şiire saklan, ister romana. Söylemez yerini güven masala. Yedi cüceye karış, kaybol ormanda, elinden tutmazsın bil yalnızlığın. Bazen bir martısın mavi göklerde, bazen küçük prens uzak çöllerde. Ne defineler bulursun arasan sen de, içine düşünce inan kitabın. Harfleri bırakmış Hansel Gretel, takip et de hemen yanlarına gel. Kulede bekliyor seni Rapunzel, ardına düş hadi sen de cadının. Açıl kitap açıl dersen açılır, içinden ne öyküler sözler saçılır. Keloğlan ne güzel seni şaşırtır, büyüsü tükenmez hiç okumanın. Aysel Ekiz. Evet çocuklar, şimdi geçelim kitabın büyüsü şiirinin etkinliklerini yapmaya.
Birinci etkinlik, kelimelerin anlamlarını tahmin edip tahminlerinizin doğruluğunu sözlükten kontrol ediniz. Kelimelerle birer cümle kurunuz. Kelimelerden kendi sözlük defterinizi oluşturunuz. Birinci kelime define. Benim tahminim definede tahminim hazine. Tahminim hazine ya da değerli maden diyebilirim. Bakalım definenin anlamı neymiş? Ne yapıyorduk? Sözcüklerin anlamlarını, kelimelerin anlamlarını nereden buluyorduk? Türkçe sözlükten buluyorduk. Böyle sözlük kullanmayı öğrendiniz, biliyorsunuz da siz. Sözlükte kelimeler alfabetik sıraya göre sıralanmıştır. D harfini buluyoruz önce. A, B, C, Ç, D, E, D'yi buldum. D'den sonra da E kısmına bakıyoruz. Defineyi arıyoruz. Def, F'yi bulduk. Defne, define. Toprak altına gömülerek saklanmış para veya değerli şeyler. Gömü. Toprak altında saklanmış değerli şeyler. Bununla ilgili cümle kuralım. Şöyle yapalım. Dedem define buldu. Kule. Tahminim ne kulede? Gözetleme yapmak için yapılmış yüksek yapı. Anlamı neymiş bir bakalım anlamına. Kule, çoğunlukla kare veya silindir biçimindeki yüksek yapı. Cümlem, Galata Kulesi'ni merak ediyorum. Gelelim diğer kelimemize. Diğer kelimemiz sıkıntı. Tahminim bunalma.
İşsizlik, tek düzelik, bezginlik gibi sebeplerden doğan ruhi yorgunluk. İşsizlikten doğan ruhi yorgunluk. Ruhi demek ruhunun sıkılması demek. İçimdeki sıkıntı geçmiyor. Evet. Burada kendinize sözlük defteri oluşturun demişti. Bununla ilgili bir not var. Sözlük defteri, öğrenilen yeni kelimelerin anlamlarıyla birlikte alfabetik sıraya göre yazıldığı defterdir. Siz de örneğe uygun olarak sözlük defteri oluşturunuz. Sözlük defteri oluşturuyorsunuz. Kelimeyi yazıp anlamını yazıyorsunuz. Ama bunda dikkat etmeniz gereken şey, yazdığınız kelimeleri alfabetik sıraya göre dizmeniz gerekiyor. Gelelim ikinci etkinliğe. Soruları metne göre cevaplayınız. Şiire göre can sıkıntısı bizi nasıl bulamaz? Kitap okursak can sıkıntısı bizi bulamaz. 2. Şiire göre yalnız kalmamak için ne yapılmalıdır? Şiir, roman, masal kitapları okursak yalnız kalmayız. Şiirde hangi masal kahramanlarından söz edilmektedir? Şiirde Yedi Cüceler, Küçük Prens, Hansel Gretel, Rapunzel gibi masal kahramanlarından söz edilmektedir. Evet, 4. Şiire göre kitap okuyunca neler bulunur? Kitap okuyunca kıymetli şeyler, defineler bulunur. Üçüncü etkinlik, şiirin konusunu ve ana duygusunu belirleyiniz. Şiirin konusu kitap okumanın faydaları. Şiirin ana duygusu ise kitap sevgisi.
Gelelim dördüncü etkinliğe. Sizi etkileyen bir kitabı arkadaşlarınıza tanıtınız. Dördüncü etkinlik sınıfta yapmanız gereken bir etkinlik. Etkileyen bir kitabı arkadaşlarınıza tanıtmanız gerekiyor. Beşinci etkinlik. Noktanın kullanım alanlarını örnekleriyle eşleştiriniz diyor. Cümlenin sonuna gelir. Burada örnekler var. Hangisinde cümlenin sonuna gelmiş? Kitap en iyi arkadaştır. Bir numarayı cümlenin sonuna geldiği örneğin yanına yazıyorum. Bazı kısaltmaların sonuna gelir. Kısaltmalar yapmış. Mesela doktoru kısaca yazmış, yanına nokta koymuş. 2'yi buraya yazıyorum. 3'e bakalım. Sayılardan sonra sıra bildirmek için kullanılır. Birinci, ikinci, birinci Mehmet, ikinci Mehmet. Gördüğünüz gibi sayının yanına nokta koyduğunda oraya inci, ıncı anlamı katıyor. Yani bu 3 numarada burada. 4'e bakalım. Tarihlerin yazılışında gün, ay ve yılı gösteren sayıları birbirinden ayırmak için kullanılır. 14.02.2017 bu örneği de buraya yazmışlar. Saat ve dakika gösteren sayıları birbirinden ayırmak için kullanılır. İşte burada da 10.30, bu da saat ve dakikayı ayırmak için kullanılmış. Biraz önce numaralandırdığımız örneklerde olduğu gibi noktanın kullanım alanlarını gösteren cümleler yazmamızı istiyor. Hemen cümlenin sonuna gelir demişti. Cümlenin sonuna gelen bir örnek yazalım. Bu sabah erken kalktım diyelim. Cümlem bitti. Nokta koydum. İkincisinde ne demişti? Bazı kısaltmaların sonuna gelir. Şöyle yapalım. Profesör derken prof diyoruz, nokta koyuyoruz. Doktor derken dr diyoruz, nokta koyuyoruz. Profesör Doktor Zeynep Beyza'ya gidiyorum. Nokta cümlenin sonuna yine koyuyoruz. Üçüncü örnek neydi? Sayılardan sonra sıra bildirmek için kullanılır diyor. O zaman buraya da koşuda üçüncü oldum diyebiliriz. Üçüncü derken yanına nokta. Dördüncü örnekse tarihlerin yazılışında kullanılıyordu. Buraya da 8 nokta 2010 yılında doğdum. Beşinci örnekse saat ve dakikayı gösteren sayıları birbirinden ayırmak için kullanılıyordu. Onu da saat 21.30'da dışarı çıkamam diyelim. Altıncı etkinlik. Cümlelerde koyu yazılan kelimelerin eş anlamlılarını bulup örnekteki gibi karşılarına yazın. Akılın eş anlamlısı us. İçinden ne öyküler sözler saçılır. Öykünün eş anlamlısı çocuklar hikaye. Sözün eş anlamlısı ise kelime, laf. Pek çok anlamı var yine ama biz bunları alalım. Küçüğün eş anlamlısı minik, ufak da olabilir. Uzağın eş anlamlısı ırak. Can sıkıntısı sobeleyemez kimseyi. Kimse demek şahıs demek çocuklar. Ardına düş hadi sen de cadının. Düş rüya demek. Büyüsü tükenmez hiç okumanın. Tükenmekse bitmek. Tükenmez, bitmez o zaman. Şiirde geçen eş sesli kelimeleri bulunuz. Bu kelimeleri farklı anlamlarıyla cümle içinde kullanınız. Örnek vermiş düş, ardına düş hadi sen de cadının. Onun arkasından gitmek. Düş, dün gece düşümde yani rüyamda masal kahramanlarını gördüm. Farklı iki anlamıyla cümleler kurulmuş. Mesela burada yedi kelimesi var. Yedi kelimesi eş sesli bir kelime. Hemen kelimeyi yazalım önce ve iki anlamıyla cümleler kuralım. Makarnayı iştahla yedi. Sınıfta 7 kişiler. Burada yemek yemekle ilgili, buradaysa sayı bildiren bir kelime. Diğer eş sesli bir kelime saç. Birisi kafamızın derisinde biten kıllar, diğeri ise savurmak anlamında olabilir. Çocuğun saçları çok uzun. Diğer cümlemizde elindeki tohumu tarlaya saç.
Bir diğer kelime de ben bulmuştum burada. Saç buradaydı. Diğer kelime de et kelimesi. Bakalım nasıl iki farklı anlamı varmış. Et. Et yemeklerini severim. Diğer anlamı da küçük çocuğu takip et. Onun arkasından gitmek. İşte böyle. 7. etkinliğe gelelim. Kitapların ilk sayfalarında içindekiler bölümü bulunur. Bu bölümde kitabın içinde yer alan konu başlıkları yer alır. Böylece aranan konu kolaylıkla bulunabilir. Dijital kaynaklarda da içindekiler kısmı bulunur. Basılı ve dijital kaynaklardaki sözlükler alfabe sırasına göre hazırlanır. Günümüzde teknolojinin hızla ilerlemesi sonucunda birçok kitabı, gazeteyi ve dergiyi dijital olarak okumak mümkündür. Bakalım şimdi acaba bize bununla ilgili nasıl sorular sormuş? 1. Basılı kaynaktaki çok kitap okurdu metni hangi sayfadadır? Hemen bakalım. Çok kitap okurdu. Çok kitap okurdu metni 44. sayfada. Hemen cevabını yazalım. 44. sayfadadır. Basılı kaynaktaki 86. sayfadaki metnin adı nedir? Bakalım 86'ya. 86. sayfadaki metin Sevmek Mutluluktur. Dijital kaynaktaki Kahkahacı Sınıf metni hangi sayfadadır? Kahkahacı Sınıf 20. sayfada. Hemen yazalım. Dijital kaynaktaki 7. sayfadaki metnin adı nedir? Dijital kaynağa bakalım. 7. sayfada Kurt Korkusu. 8. etkinliğe gelelim. Örnekleri inceleyerek alfabemizdeki harfleri siz de kendi yazı stilinize göre yazınız. Burada küçük harfler var, burada büyük harfler var. Harflerin küçük ve büyük şekilleri. Bu kısma da harflerin hem büyük hallerini hem küçük hallerini kendi yazı stilinize göre yazmanızı istiyor. Bu etkinliği sınıfta yapmanız gerekiyor. Gelecek derse hazırlık. Milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy hakkında araştırma yapınız. Dersimiz bu kadardı. Hoşça kalın çocuklar.